Selam arkadaşlar. Çok güneşli bugün ama çok soğuk. Bayağı esiyor. Biraz da üşüdüm. Fazla gezmeyeceğim. Direkt şimdi eve gideceğim. Şimdi Moloz'a doğru iniyorum. Orada dedim ki birebir bakalım ne durumda. Orada yeni pazar. Çok zamanda gitmedim o tarafa. Çünkü havalar soğuktu. Yağmurlu yağmurlu her gün. Bayramda hiç güzel şey hava yoktu yani. Her gün yağmur, kaloriferi hiç kapatmadık bayramda. Yani sadece dün ve dün ve bugün şey güneşli. Yarın tekrar yağmur gösteriyor. Bilmiyorum, bakacağız. Neyse. Kamera o tarafa çeviriyorum. Biraz kendimi gösterdim dedim. Göstereyim. Şimdi bakalım Moloz'da ne var ne yok.
Yenge.
Hı hı. Soğuk ya. Hiç bahar havaları yok. Sanki sonbahar. Yani. Ondan sonra bir anda bir anda şey gelecek, yaz gelecek. Soğuk biter, hemen sıcak gelir. Öyle. Düşündüm bugün güneşli bir kont, kot montunu giyineyim. Yok. Kot montunu bayağı üşüdüm yani. Ne zaman güneşte duruyorsun bir şey yok. Yani sıkıntı yok ama Balıklar var. Somon yetmiş. Başka somon yüz yirmi beş. Çupra yüz yirmi. Levrek yüz kırk. Palamut ama bu kırk otuz beş. Palamut tabii ki buzdan çıkarılmış palamut, taze değil. Neyse, burada bir şey göremiyorum. Bu tarafa bakalım. Bu renk değişmiş. Kahverengi olmuş. Neyse, ben biraz, kimse yok mu burada?
Kargolayın kargolayın ne olur ne olur.
Aa, yeni. Daha çok var. Ben düşündüm bayrama kadar bitirecekler ama yok. Bu tarafa gidelim.
Bakar mısınız?
Ha?
Çok iyi diyor teyze dedi.
Kendime? Kendime?
Anlatamayım.
O belediyeden
Hayır hayır.
araba geldi.
Kartta da parası.
Diyor ki niye resim çekiyorsun? Niye? Yasak değil ki. Ay, çok kalabalık bugün gene. Bayram bitti ama kalabalık bitmedi. Herkes kameradan korkuyor. Niye resim çekiyorsun? Allah Allah. Ne var resim çektim. Ya da video çektim. Ne olacak? Yemedim ya.
Yok, bu da yakın bitmez. Daha çok işleri var burada. Ama şey, o yeni büyük cami, tabii ki içinde bilmiyorum ki ne durumda ama dışında çok güzel olmaya başladı. Bence, bilmiyorum, bence yazın da biter. Ama tabii ki bilmiyorum ki şey, içinde ne durumda, içinde çalışma var mı yok mu? Gün doğdu. Yumurta yetmiş iki. Evet. Böyle gözüküyor. O güveçlere bakar mısınız? Ben de bir, bir tane video var. Güveç yaptım ben. O videodan sonra güveci tekrar soktum şeye, fırına. Ay burada resmen otoban ya. Kimse geçemiyor. Fırını tekrar soktum şeye, fırına. Ya unuttum ne diyeceğimi. Güveci tekrar soktum fırına ısıtmak için. Yani yarısını yedik, yarısı kaldı. O anda çatladı orada. Yani hemen şey, başka tencereye aldım. Yani mecbur onu attık çöpe. Çöpe gitti güveç. Yeni de almadık.
yirmi beş lira, yirmi beş lira. yirmi beş lira, yirmi beş lira. yirmi beş lira.
Oo, ta taze fasulye yirmi beş.
Taze fasulye yirmi beş lira, yirmi beş lira. Salatalık on lira, on lira. on lira salatalık, on lira.
Oo.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Burada balıkçılara bakalım.
Palamut elli, somon altmış beş, mezgit yüz. Oy, mezgit çok küçük, yüz T L. Çupra yüz yirmi. Çupra çok severim. Hı hı. Alabalık yetmiş. Somon, somon, somon. İstavrit.
Bana.
Oo.
Bana, bana.
Aa. Adam öyle bağırdı ki kulaklarım kapandı. Neyse. Ben burada
Very good ha, go.
Türk izleyecekler, Türk.
Evet, Türk.
Very good diyor, very good. Bakar mısınız camiye? Ben de o tarafa gitmek istiyorum. Bir, bir şey bakacağım da. Bilmiyorum. Belki sizi de bir video çekeyim orada. O Ganita o şey Ganita sahilde orada bir yeni bir park var. Neyse gidelim bakalım. Değil mi arkadaşlar? Beraber.